Hastanede bunca olay oluyor. Sen beni burada tutuyorsun Selim. Alacağın olsun.
Hocam bana kendiniz geldiniz iyi değilim diye.
Biraz göğsüm sıkışmıştı. Sen neredeyse burada beni bypass yapacaksın.
E şu sonuçlara bakılırsa hiç de uzak ihtimal değil yani.
Tamam mı? Bitti mi?
Bitti bitti ama kalkmayın.
Daraldım burada ya.
Kalkmayın ama hocam, kime diyorum?
Bak, Ali Asaf'a tek kelime etmek yok. Anlaşıldı mı?
Tamam. Ama siz de kalbinizi sıkıştıranın ne olduğunu söyleyeceksiniz bana.
Vay, tehdit ha.
Yok. Anlaşma diyelim hocam.
Hocam, can sıkıcı durumlar var.
Ne oluyor?
Haberler kötü, saldırgan hastanenin içindeymiş.
Şşş, sessiz ol.
Herkes olduğu yerde kalacakmış.
Nasıl?
Kimse yerinden kıpırdayamıyor. Polislerin emri böyle.